Başım Serhatta hep akşam oluyor. Ağladıkça nasipsiz kıştan mı, yağmurdan mı, yoksa aşktan mı? Ağladıkça, ağladıkça bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça dağların yeşerecek, görecek, göreceksin. İlk yazda bitti telaşım, alnımda hep kavga duruyor. Vakitsiz hırstan mı, bahardan mı, yoksa aşktan mı? Es. Ağladıkça, ağladıkça bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin.
Bak sevgili. Sensiz bir, bir yeni günü daha çiğnedik geçtik işte. Sessiz sessiz zaman geldi geçti.
Bu aralar yalnızlıkla sözleşme imzaladım. İşe girdim yanına. Hem zanaat hem sanat yapar oldum. Çoğul eklerini etrafımdan bir bir kovdum. Sensizlikle yaşıyor, yaşlanıyorum. Beni yaşlandıran biraz da o. Sessizlik yanaşıyor yakınlarıma. Sokak lambalarıyla arkadaşlık eder oldum. Bir pastaneye girdiğimde mesela, masada karşımdaki sandalyeyle konuşuyorum. Yahut sahil kenarında küçük eski bir sandalye. Ne derseniz deyin bana. İster deli, ister divane. Garipseyenler çok oldu. Yalnızlık gibi onlara da alışır oldum. Artık kimseye güvenmiyorum. Güvenemiyorum ki. Bir köpek görürüm kıyılarda, köşelerde. Bazı insanlar onun kadar sadık olmuyor.
Ağladıkça
Ne garip, ne yazık değil mi?
bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin.
Bazen hayata çok kızıyorum. Dünyaya küfür üstüne küfür.
Ağladıkça, ağladıkça
Ağlıyorum halime, dünyanın haline. Çünkü sevgiler, güvenmeler kaçmış bir yerlere.
güneşi tutacağız, göreceksin.
Yok artık. Mumla arıyorum onları.
Ağladıkça
Acaba nerelerdedirler ki? Kaderin içine yaratan serpiştirmiş midir ki?
güneşi
Ama bir şeyi çok iyi anlıyorum. Hayatın bana yaptığı en komik espri şu aşk dedikleri.
ağladıkça, ağladıkça bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin.